Çetin Hocam, kök hücre insan vücudunda nerede bulunur?
Aslında kök hücreler vücudumuzun her yerinde, periferik dolaşımında bile bulunabiliyor. Tabii ki sayıları ve kaliteleri burada önemli. Bizim en sık insan vücudundan aldığımız kök hücre kaynakları göbek yağı ve kemik iliği oluyor. Tabii bunlar dışında sinovyal membrandan da kök hücre alabiliyoruz. Hatta çok yüksek oranda buradan aldığımız kök hücreler kıkırdağa da dönüşebiliyor. Artı sünnet derisinden, kulak arkasından bile aldığımız hücrelerden kök hücre toplayabiliyoruz. Önemli olan kök hücreleri hangi hastalıkta kullanacağımız. Çünkü uygulayacağımız tedaviye göre, kullanacağımız hastaya göre toplayacağımız kök hücrenin tipi de değişiyor. Gene aynı şekilde kordon dokusundan, Wharton jelinden biz kök hücre toplayabiliyoruz. Burada doku bankalarında saklanan bu hücreleri çoğaltıp her hastada kullanabiliyoruz.
Hocam, kök hücre tedavisi kalıcı mı?
Kök hücre bizim biyolojik tedaviler içerisinde en etkili tedavi yöntemlerinin başında geliyor. Ama tabii ki etkileri kalıcı desek çok doğru olmayacak güncel verilere baktığımız zaman. Kalıcı etkiler için çoğunlukla o hastalığın bir ameliyatı var ise kalıcı tedaviler genelde o ameliyatlarla mümkün oluyor. Fakat hastalarımız örneğin bir kireçlenme problemi için kök hücre enjeksiyonu oldunuz. Kireçlenmeden kurtulacak mısınız? Hayır. Kireçlenme hastalığının ameliyat dışı en etkili tedaviler arasında kök hücreler olsa bile, yer alsa bile hastalığı kök hücre tedavisiyle yok etmek maalesef mümkün değil. Bazı durumlarda evet, örneğin bir tendinit oldunuz, aşil tendiniti, örneğin ayak bileğinde tendonunuzun etrafında mikropsuz bir iltihap var, zedelenme var, profesyonel bir sporcusunuz. Buraya uyguladığınız kök hücre sayesinde hastalığı bitirebilmek mümkün. Ama bazı durumlarda da kök hücre tedavisiyle hastalıktan kurtulmanız maalesef imkansız. Burada hastalığınız neyse, hastalığınız için kullanılacak kök hücre miktarı ve kaynağı ne ise, hekiminiz ne öngörüyorsa bu çok önemli. Mutlaka bu soruyu hekiminize sormanız son derece önemli.
Hocam, birçok hastalık dediniz ama kök hücre tedavisi hangi hastalıklarda kullanılıyor?
Aslında bizim için rejeneratif tıp dediğimiz iyileştirici gücünden biz kök hücrelerin faydalanarak bir tedavi veriyoruz. Etkilenen tüm ortopedide kas iskelet sistemi rahatsızlıklarında kök hücreden faydalanabiliyoruz. Bir de kök hücreyi sadece etkilenen bölgeye yapmıyoruz. Damarın içerisine, arterin, venin içerisine de kök hücre enjeksiyonu yapabiliyoruz. Kök hücreler böbrek yetmezliğinden tutun da kalp yetmezliğine kadar, akciğer problemlerinden tutun da kireçlenmeye kadar, tendon patolojilerinden tutun genetik hastalıklara kadar bir sürü yerde kullanılabiliyor. Dediğim gibi uygulama yolu, uygulama dozu, uygulama sıklığı ile ilgili halen detaylı çalışmalara ihtiyacımız olan bir tedavi, kök hücre tedavileri. Modern bilgiler ışığında çalışmalar sonucunda biz bu tedavilerle ilgili sizlere gelecekte çok daha detaylı bilgiler verebileceğiz. Fakat özellikle bu tedavinin de suistimal edilmemesi son derece önemli. Örneğin kök hücre tedavisiyle Eradike edemeyeceğiniz hastalıklar, yani yok edemeyeceğiniz hastalıklarda bunu hastaya çok dikkatli bir şekilde ve net bir şekilde açıklamanız gerekir. Kök hücrenin yerine daha etkili tedavilerin olduğu hastalıklarda kök hücre tedavisinde diretmemek son derece önemli. Burada da iş hastaya ve hekime düşüyor. Hasta gideceği hekime iyi araştırarak karar vermeli. Hekim de modern bilgiler ışığında hastasına en uygun tedaviyi bulmalı. Sadece kök hücrede ısrar etmemeli.
Hocam kök hücre tipleri nelerdir?
Kök hücre kaynakları olarak kemik iliği, göbek yağı, kulak arkası, sinovyal membran, bizim eklemlerimizi saran sinovyal membran en sık kullandığımız kök hücre kaynakları. Bazen de dizin içerisindeki özel yağ yastığından da biz kök hücre toplayabiliyoruz. Bunun haricinde hastanın kendisi dışında kaynaklarımız da var. Bunlar da özellikle sünnet derisi ve kordon dokusu. Sünnet derisi ve kordon dokusundan biz direkt kök hücreleri elde edebileceğimiz gibi son dönemde popüler olan bir de eksozom uygulamaları var. Eksozomlar kök hücre ile aynı fonksiyonu gösteren kök hücrenin salgıladığı partiküller. Yani kök hücrelerimiz bilgiyi üretiyor, eksozomlar ise o bilgiyi hedef hücreye taşıyor. Aslında bizim kök hücrelerimiz tedaviyi kök hücreyle yaptığınız zaman uyguladığınız kök hücreler ilgili hedef dokuya gider ve oradaki hücrelere dönüşür. Bir diğer etkisi de eksozomlar yoluyladır. Eksozomlar sayesinde de hedef dokudaki hücreleri uyararak o dokunun iyileşmesine katkıda bulunur. Eksozom tedavileri de kök hücreler kadar günümüzde etkili olduğu söylenen tedaviler arasında yer alıyor. Fakat bunlarla ilgili de daha çok çalışmaya, daha çok bilimsel araştırmaya ihtiyacımızın olduğu da aşikar.
Kök hücre tedavisi acıtır mı hocam?
Bunlar enjeksiyon tedavileri arasında sayılabilir. Yani hastamız örneğin dizine kök hücre uygulayacaksak ve dışarıdan doku bankasından, kordon bağından bir kök hücre uygulayacaksak hastalarımız basit bir iğne ile bu tedavi olabiliyorlar. Bu da genelde ağırlı bir işlem olmuyor. Hastalarımız genelde boşuna korktuklarını, çok hafif bir tedavi yöntemi olduğunu bize tedavi sonrası ifade ediyorlar. Tabii kök hücreyi hastamızın göbeğinden, leğen kemiğinden veya eklem sinovyasından aldığımız zaman küçük bir cerrahi işlem gerekebiliyor. Bunun için de ya narkoz altında, genel anestezi altında veya lokalle o bölgeyi uyuşturarak kök hücreleri rahatlıkla toplayabiliyoruz. E bunun için de tabii ki çok ağırlı bir işlem demek çok doğru değil. Hastalarımızı biz narkoz versek bile, genel anestezi versek bile aynı gün taburcu edebiliyoruz. O kadar rahat ve basit bir işlem. Burada en önemli nokta işlemin ağırlı olup olmamasından ziyade uygun hastaya yapılıp yapılmaması.
Uygun kaynaktan kök hücrelerin toplanıp toplanmaması, toplanan kök hücrelerin sayıları ve kalitesi çok önemli. Çünkü genelde örnek verecek olursak leğen kemiğinden aldınız, sadece kök hücresinde bir sürü başka hücre hastaya enjekte ediyorsunuz. Veya göbek yağından kök hücre topladınız, o hücrelerin yanında bir sürü yağ hücresi de hastaya enjekte ediyorsunuz. Önemli olan o elde ettiğiniz göbek yağını kemik iliğinin içindeki kök hücreleri saflaştırabilmek veya dışarıdan size kordon dokusundan kök hücre getirdiler. O size gelen numunenin içerisindeki kök hücrelerin standart laboratuvarlarda tamamen objektif kriterlerle içindeki kök hücrelerin sayılmış olması, hastaya kaç tane kök hücre yaptığınızı biliyor olmanız son derece önemli.
Hocam diyelim ki benim kök hücrem değil de başka birinden, akrabamdan, arkadaşımdan kök hücre alabiliyor muyum?
Evet, çok güzel bir soru. Eğer sizin diyelim ki göbek yağınızdan hücreleri topladık, ameliyatta hemen basit mekanik ayrıştırmadan geçirdik ve size geri verdik. Orada topladığımız kök hücreyi sadece size yapabiliriz. Orada çünkü sadece kök hücre değil, bir hücre kokteyli enjeksiyonu yapıyoruz. Fakat dışarıdan doku bankasından kök hücre geldi. Bunların yüzeyinde antijen olmadığı için her hastada kullanılabiliyor. Sizin kendinizden aldık diyelim, göbek yağınızdan hücreleri aldık, onu başkasında kullanmak istiyoruz. O zaman bir saflaştırma işlemine tabi tutmamız gerekiyor. Yaklaşık iki üç haftalık bir sürede sizden aldığımız hücrelerden kök hücreleri tamamen saflaştırıp ayırıp bunları çoğalttığımız zaman artık sizin göbeğinizden alınan kök hücreyi de istediğimiz kişide rahatlıkla kullanabiliyoruz.
Peki hocam kök hücremi ben gençken dondurmak istiyorum. Başarabilir miyim? Böyle bir yöntem var mıdır?
Tabii ki artık özellikle sıvı nitrojen tankları içerisinde hücre ve dokuları saklayabilmek mümkün. Burada özellikle vurgulamak istediğim nokta, örneğin bir kök hücre tedavisi oluyorsanız ve bunu dışarıdan, laboratuvardan alıp size enjekte edeceklerse hücrelerin canlılığını koruması için soğuk zincirden çıktıktan sonra altı saat içerisinde uygulanması gerekiyor. Siz bu süreyi aştığınız zaman olduğunuz tedavinin de bir önemi olmuyor maalesef. İnsanlar bu dezavantajın önüne geçmek için eksozom tedavilerini öne çıkardılar. E bu da hakikaten evet, soğuk zincir kök hücre kadar rigid olmasa da gene gereken bir tedavi yöntemi. Fakat hücrelerdeki canlılık problemi eksozomlarda çok kök hücre kadar önemli değil. Dolayısıyla biraz daha esneyiz o konuda ama dediğiniz doğru, hücrelerin saklanabilmesi mümkün. Sakladığınız hücreleri uygulama için soğuk zincirden çıkardığınızda da altı saat içerisinde insana, kişiye bu hücreleri uygulamanız gerekiyor. Yoksa hücreler canlılığını kaybediyor. Dolayısıyla yaptığınız tedavinin de bir etkisi olmuyor.
Hocam kök hücre tedavisini kim yapar?
Kök hücre tedavisi her branşın uygulayabildiği bir tedavi yöntemi. Hastalığınıza göre biz eğer kas iskelet sistemi rahatsızlıkları için konuşacaksak biz ortopedi ve travmatoloji uzmanları düzgün endikasyonlarda gerekli hastalarda tüm bu kök hücre çeşitlerini kullanabiliyoruz.